Öncelikle merhaba arkadaşlar, yine analiz çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en son Cizaz'ı aldık ve geldi.
Kapat Hani Diaz. Gezal geldi Gezel. Onu da yükleyemiyoruz.
Arkadaşlar kalbimden biri varmış, ona bakalım. Oo, Musasu! Musasu!
Diaz git.
Arkadaşlar Musasu!
Para da var 17 milyon.
Aynen.
Durduk. Arda.
Musasu! Arkadaşlar Musasu!
Gol! Gol!
Musasu!
Arda şeyde sol açık oynar Diaz'ı.
Rodriguez! Diaz!
Diaz'ı sol açık oynatırız.
Aynen.
Gezal zaten oğlum bizim hücum attı.
Arkadaşlar hücum hattımız iyileşti yine. Tekrardan.
Aynen. Ama ben satmayalım oğlum.
Zaten satamıyoruz ki.
El Ahali. Sözleşmeyi yenile de bence.
Zaten işe yarıyor. 11 milyona satmadık arkadaşlar.
77'lik oğlum. Ben o 79'u sattık işlerimizi, bunu 20 milyon aşağı satmayız. Kaç istiyor?
Diaz'ı geldi.
Diaz zaten geldi.
Diaz geldi.
Oğlum Musa Sola gel.
Musasu transfer.
Ha daha teklif attın.
Transfer.
Aynen teklif attım. Bu gel takıma katıldı mı?
Hı hı.
Tamam oyuna koy. Arkadaşlar çok güzel ya arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz da olsa al bunu.
Bunun şarjı bitmiş Arda, ben bunu alıyorum. Sen bunu al. Ben bunu aldım. Ben bunu 2 yapıyorum Arda.
Yap.
2 yaptım. Seninki kaç, direkt 1 mi? Sen de bir şey yap. Arkadaşlar ben şimdi gri kolla oynayacağım. Bu şarj sakarak mı?
Tak.
Baksana sen. Diaz'da Gezal geldi.
Birini de koyacağız.
Diaz şu anda forvet. Oha! Martial vardı 82'lik. Bu şey değil ki.
Oha!
Müsbet değil miydi oğlum bu?
Olmuş lan.
Arkadaşlar. Oha 75'lik adamlar var oğlum. Samir Nasri. Oğlum adamların orta sahaya bak.
Al sana.
Aha doluyor, doluyor.
Kapıyı kapa. Kapıyı kapa.
Aynen kapıyı kapatayım da şimdi ses gelmesin arkadaşlar. Evet geldi. Bizim şimdi Gezel de al. 50'lik adamla kurtulduk sonunda. Raşit.
Geza.
Raşit.
Geza. What?
Aynen mecburuz. Adam 72'lik oynuyormuş ya lan.
Arkadaşlar. 72 72 72 72 72 77 84 70 77 67 77 68 80 71.
Seks. O takım düzeldi lan.
Fena değil he.
Aynen takım biraz düzeldi.
Şu defans attı biraz.
Defans şey iyi ama.
Şake kötü.
Aynen bir de şu 67'lik. Ama şey iyi oğlum.
Aynen.
Carvalho da ne olsun abi 77'lik. Adam yaşlı bir de çok. 77 ben çok iyi bir şey.
Tuğçe seni çağırıyor. Tuğçe abla.
Arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar ki siz gördünüz.
Arkadaşlar maça geçiyoruz.
Efendim?
Aynen. İnşallah yine video bir şey olmaz ya.
Kapıyı kapatsana.
No.
Arkadaşlar.
Bu ne oğlum? Ne gelmiş bunlara?
Evet, süper like patlamanı bekliyorum.
O kadar emek çekiyoruz la.
Şangay. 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 Arda bak, video tek yüklerken Şangay diye başlık atmayı unutma.
Niye?
Şangay Amerika ya.
Ha.
Başka eczanelere girmezler. Olmaz.
Şangay takımındaysın ki.
Şangay.
Arkadaşlar Şangay takımı.
Şangay değil, Şangay de okunuyor, tamam mı?
Evet.
O yüzden ben direkt Şangay yaz Türkçe yazışını. Şangay, Şangay. Arması bayağı güzel ha Şangay'ın.
Ya şimdi yedi kolları.
Hadi beni al.
Ben kendi kolumu aldım.
Beni alsa olur.
He lan doğru.
Aa, pas adama gidiyor.
Boş yere attık. Ya ben ne yapıyorum ya şu an?
Oha adamı. Arkadaşlar dur lan, bu sefer buradayız. İşte sonunda. Hadi lan Arda. Gezalli. Ne bileyim Diaz'dı Ahmet oğlum. Oğlum Diaz. Arda. O ne? Diaz'a. Tekrar atacağım. Oğlum atamadı. Ama bir iyi geldi sanırım. Sanırsam sen.
Evet. Aga ligde 20.yiz bu arada.
Babanın dizisi var mı? Cuma. Babanın dizisi var mı?
Bugün cuma değil mi?
Bugün cuma. Diaz ara pas at. Oğlum şurada Oscar atacaktın var ya. Kaptırmasaydın atacaktın değil mi?
Evet.
Orada Oscar'la gelişini gömerdi orada Oscar değil mi?
Evet. Ömer. Diaz. Vurma Ahmet.
Diaz. Diaz!
Vur Diaz.
Ahmet'iz oğlum biz, Ahmet. Tanıyan tanır bizi. Diaz.
Diaz.
Oğlum vur oradan, vur oradan oğlum.
Yakışıklı ama adam he.
Aa selfie. Gezal, Raşit Gezal.
Arkadaşlar böyle seviniyorlar.
Orada bu takım göğe çıkacak.
Arkadaşlar yine reklamımızı yapıyoruz.
Göğe çıkacak.
Spikerimiz.
Hasan Mustan.
Evet, Hasan Mustafa spikerimiz arkadaşlar.
Geçen bölümde hatırlatmıştık.
Evet.
Arda. Oradan dene oğlum oralardan yani, korkma. Eskiden deniyordun.
Eskiden ben zaten hep uzakçı oynuyorum da.
Ama bu takım işte. Ama artık takıma alıştık.
İşte bu takım beni korkutuyor.
Takıma alıştık.
Yani.
Ya bilinmedik adamlarla vurma.
Şakir Ahmet. Lan biz de yedik ya.
O işte senin ya, of ya.
Martial atmış ama. Ama ne yapalım, adam iyi oynuyor ya.
Martial. United adam.
Adam United'dan Çin'e gitmiş arkadaşlar.
Ha, United'dan şey.
Analik de öyle.
Aynen, gerçek değilmiş. Gerçekte var ya gol kralı. Ama Rashford da kapışır o.
Hı.
Rashford, Martial, Pogba, Mata, sen daha ne istiyorsun? Değil mi?
Aynen.
Ama işte takım o bayağı şu anda Manchester United bayağı şey lider olmuş. Gücü bayağı güzel vuruyor yalnız.
Hadi be, hadi be.
Arkadaşlar çok güzel vuruyor.
Ne oluyor lan?
Hadi be, maç yapıyoruz.
Hiçbir şey yok. Oyun oynuyoruz yani.
Kapıyı kapatsana abi.
Başka bir emrin var mı?
Yok yok.
Yok yok.
Ben bir şey demedim ki.
De Jong. Şimdi güzel.
Ya kapatsana.
Oğlum bu ne ya?
Kapatsana.
Ne oldu?
Ne?
Oğlum boş ver ya. Yapacak bir şey yok. Baban.
Herkes geliyor.
Ama biri gözükmüyor ki.
Ha.
Martial. Çok güzel. Arda. Vur lan. Diaz.
Diaz gol! Diaz!
2-1 Diaz.
Diaz! Diaz!
Diaz.
Diaz!
Diaz attı.
Diaz! Diaz attı.
2-1.
2-1 geliyor.
Diaz Arda.
Diaz Arda.
Emenike. Ay Musa sol. Bunu sola çekelim.
Tamam, uzatma.
Emenike Arda.
Bence bunu biz sola çekelim.
Ne?
Bunu sola çıkalım. Ne olursa olsun, isterse 60 olsun oynasın Diaz solda.
Oğlum Diaz.
Hayır Musa sol geliyor ya.
Ha.
Ama yine de oynatalım oğlum.
Aynen.
İsterse 70 oynasın olsun yani. Oynasın değil mi?
Aynen.
72 zaten ama 72'lik Diaz.
Ahmet gel.
Gezal. Orada oğlum.
Hadi gol Gezal.
Gezal! Gezal!
Gezal Raşit Gezal.
Gol Gezal! Yeni takıma bak, takıma bak.
Gezal. Gezal.
Gezal, gel.
Uuu Gezal. Gezal.
Yaptı lan.
Gezal. Raşit Gezal.
Video durmadı değil mi?
Yok durmamış.
Durmadı. Orada ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar Raşit güzel. Arkadaşlar izleyelim.
Atiba'nın golü atmışsın, ondan bile güzel. Gezal.
Arkadaşlar direkten sokuyorum.
Raşit.
Gezal'la.
Gezal adamsın.
Başa da belasın. Ama rakipteki takıma.
Aynen. Oğlum yeni transferler takımı ateşliyor. İkisi de yeni transfer.
Aynen.
Diaz yesek bile 3-2 zaten.
Ama ha yemeyelim abi. Yemeyelim. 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 Heh.
Yesek bile 3-2. Ama ne olur ne olur.
Schweizer.
Averajımızı düşürüyor oğlum. Averaj önemli.
Aynen.
Beşiktaş Sivas hani dün hani Enişte ne
Ne yapıyorsun deli olan?
Hey sen.
haber?
İyi.
Hayır yenildi. Yenildik diyorum 3-2. Kapıyı kapa.
3-1 oğlum.
Ma.
3-1 kapı. Ara 3-1.
3-2. Aa 3-1 mi atamadı mı?
3-1 oğlum. Atamadı oğlum.
Attı sandım ben.
Atamadı oğlum, sen kendinden mi geçiyorsun? Oğlum. Oğlum Diaz her yerde lan. Gezal. Geçti. Arda at. At at. Dur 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 lan. Allah'tan adam dokundu ha. Carvalho. Diaz Arda gel. Hatta Gezal lan.
Gol!
Gezal.
Gezal!
Gezal.
Gezal!
Gezal.
Gezal!
4-1.
Gezal! Gezal! Gezal!
Gezal.
Gezal!
Arda ikinci golünü atıyor.
Gezal!
Gezal.
4-3!
4 4-1.
4-1! Gezal! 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 Raşit Gezal! Raşit Gezal!
Gezal.
Gezal!
Oley oley.
Gezal! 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 Gezal!
Güzel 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 güzel.
Gezal! Gezal! Tamam yeter bu kadar.
Oh Raşit.
Çok güzel attı Gezal.
Oğlum Diaz 2 gol attı. Gezal 2 gol attı Arda.
Aynen.
Ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir şey düşünüyorum şu an.
Arkadaşlar kümeden zirveye çıkan takım.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hayır yemeyelim.
Arda bu Gezal mesela çok hayırlı oldu.
Yeme adamsın.
Ama Arda hadi 5 gelsin Arda 5.
Yan. Biraz oha lan daha 28. dakika.
Aynen. Uf! Ama yetişemez.
Ama yetişse var ya.
Bu hızlı geldi. Yetişse orta. Diaz da atar. De Jong. De Jong. De Jong yaşlı dede.
<laughs>
Ama De Jong çok iyi oğlum. Kaptan.
Arkadaşlar şu an biz 2018 oynuyoruz.
Aa.
O adam şu an 33-34 yaşında değil mi?
Olsun. Olsun.
Yine arkadaşlar 4-2 yeniyoruz ama arkadaşlar zaten profesyonel miydi, orta mıydı neydi?
4-2 4-2. Orta seviyeye indirmişti.
Aynen.
Çünkü yani ama yakında arkadaşlar böyle giderse profesyonele doğru.
Aynen. Böyle daha çok ilerlersek de çok onlar da bize pıt pıt geliyorsa en iyi oyuncu alacağız.
Aynen. Arkadaşlar bir videoyu bir durduralım, çok şey gidiyor ya. Arkadaşlar hatta biz yeni karar aldık. Bence devam edelim. Çünkü arkadaşlar ne kadar pro oynadığımızı görsünler. Zaten gördünüz. Diyoruz Gezal'ın önüne.
Gezal.
Arda Oscar'la bak gelirim. Arda pas at.
Diaz'a ver Ahmet.
Oscar. Ya hayır be. Oscar'a gelmedi ama olsun ya. Hayır hayır hayır.
De Jong yaşlı dede alsana onu De Jong.
De Jong, kaptan, Carvalho, yaşlı dedelerin günü. Ne yaşlı dedeleri?
<laughs>
Oscar, hadi. Oy, oğlum bu kim ya?
Yetiş ya Huel.
Bu kim? Bunun...
72'lik bir adam işte ya. Huel.
Hatta 69 normalde ama 72. Ama Musa Sow da geliyor orada, Musa Sow yolcu.
Arkadaşlar bu sezon sonunda Musa Soy'u alacağız.
Aynen.
Arkadaşlar bu adamlar yani yine de iyi oynuyor arkadaşlar.
Martial var.
Marshall var arkadaşlar.
Martial var arkadaşlar.
Ama bize koyar mı?
Hayır işlemez bile. Koymaya gider işlemez. Halka vuruyorlar mermi işlemiyor ya.
<laughs>
Bize de öyle. Oho sadece sinirlendirirler. Oho. Bu ne lan? Bu kimin telefonu lan?
Şimdi arkadaşlar bir kaza oldu.
Devam ediyoruz.
Kaza dedim yani birisi arandı onlar.
41. dakika 4-2 daha 40. Wow!
Arkadaşlar Schmeiser.
Aslında aynen Schmeiser çok iyi. Schmeiser. Zaten
Schmeiser kurtardı arkadaşlar bizi.
ama Schmeiser engelledi bence. Sence ne olmaz? Ahmedov.
Aynen.
Bu Ahmedov'dan az çekmedik ya.
He hiç gol atamıyordu.
Ara pas. Diaz.
Biraz koş lan onu hadi.
Ucuz. Diaz çevirdim.
Attım Diaz Allah.
Gezal.
Lan Gezal.
Gezal o sana.
Lan yanlışlıkla X'e bastım.
İptal mi ettin yanlışlıkla?
Evet.
Yoksa atardı oradan Gezal.
Aynen.
Hat-trick yapacak.
Arkadaşlar yanlışlıkla iptal ettim ya.
Devam Arda ikinci yere. Bence biz toplam 5 atarız. Bak Arda hep evimizdeyiz.
İnşallah.
Hem kendi taraftarımızın önünde değil mi? Biz kümedeyiz. Adamlar bak stadı doldurmuşlar.
Evet arkadaşlar.
Ama artık kümede değiliz.
Bence biz bu.
Hala kümedeyiz ama inşallah yükseliriz.
Bir 10 4 oğlum.
Yükseliriz.
Adamı koyuyoruz adamlara. Ne Martial'ı getirmişler adamlar.
He, o Martial'ı getirmişler arkadaşlar.
Lan bize Ghezzal'ı getirdik. Adam geldi. Diaz geldi gibi şovlar.
İkisi Ahmet Ghezzal'a.
Oscar. Raş Ghezzal'ı gördüm ama. Arda Diaz. Çok güzel.
Arkadaşlar hadi Diaz. Hadi bir hat-trick geliyor mu? Hadi.
Diaz dokun.
Diaz. Vur ona Diaz.
Diaz. Vurun atın. Maçtaki net fırsat.
Yapma.
<laughs>
<laughs> Yapma be.
Diaz be. Ahmetov. De Jong. De Jong.
Ahmet gel Ghezzal'a.
Geldim. Ghezzal.
Ghezzal vurdu ve hayır.
Kayarak üst direk.
Yine o gole gel. Hani hatırladın mı?
Ne?
Bir tane daha öyle atmıştım ya.
Ha, aynen.
Ama bu direkten direkt çıktı.
Aynen.
Keşke vursaydın lan direkt. Ama olsun. Arkadaşlar hayır.
4-3 oldu Arda.
4-3 oldu arkadaşlar.
Ciddileşmemiz lazım tamam. Ciddileşmeyi aldım kendime.
Ben de.
Ahmetov. Şevvezor. Well. Tekrar. Hadi bak Oscar, Oscar.
Gel bir daha Diaz'a.
Ahmet Ghezzal geldim.
Derken Raşit Ghezzal Diaz.
Ay.
Düşmedi.
Ahmetov. Hadi Ahmetov. Heh. En azından Ahmetov top alıyor ya, değil mi?
İlk defa bir şey yapmadı. He. <laughs>
Şutları zaten boş verdi.
Şutlar zaten Raşit Ghezzal'la Diaz var orada.
Ama Arda, Arda. Arda!
Armut
Ve Oscar. Oscar şut çekmedi.
Martial vurdu lan. Ama kötü vurdu.
Marshall Marshall. Marshall çok riskli. Arkadaşlar hadi ya, hadi ya. 4-1 iken 4-3 oldu. Bizim için risk. Ghezzal, Ghezzal kurtardı.
Diaz'la akıyorum derken bir daha geldim.
Diaz. Şimdi tekrar. Lan bunda. Geçtim içeri.
Diaz'dayım.
Orta açtım. Diaz. Bu nasıl kafa?
Diaz ya.
O nasıl kafa?
Nasıl kafa lan bu ya?
Çok kötü kafa vurdu.
Kafaya bak ya.
Acayip kötü kafa vurdu.
Adamın kafası yamuk zaten.
Bize bu arada 15. dakika olmuş arkadaşlar.
Şaka yapıyorum ya Diaz.
Arkadaşlar 15 dakika olmuş ya.
Kafan yamuk değil. Ne?
Bu 15 dakika geçenleri yükleriz değil mi? YouTube'a kesilse bile.
Hı.
Arda gönder. Arda içeri gönder. Diaz hat-trick.
Diaz!
Hat-trick.
Diaz! Etrek! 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 Diaz! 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 Diaz!
Az, az, az.
Hat-trick yapıyor. Diaz!
Ghezzal, Ghezzal, Milano, Oscar, Oscar, Oscar asist.
Ghezzal iki tane atıyor. Çok iyiler. Çok iyi işler.
Çok iyiler. Arkadaşlar 5-3 hadi gönderiz gönderiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yine farkı ikiye açtık.
Aynen. Oha Arda Ghezzal'le kayma.
Raşit Ghezzal.
Takımın en önemlisi. Hem gol atıyor hem asist yapıyor yani adam, değil mi?
Oha ama çok güzel verdim. Gel Diaz'a, Diaz'a.
Gördüm.
Offside'den çıktım.
Tamam. Çıktım gördüm ama adam attı ya.
Yeah.
Oha Ahmet Doğu.
Topa koydum. Topu keseyim diye kaydım topa ya.
Dur oğlum hep sayma.
Hayır.
Ay işte adamlar boş offside.
Offside. Arkadaşlar bizim için çok net bir pozisyon.
Carvalho. Dur oğlum oraya dönmedim ki ben. Ara gönder.
Gezal koş lan.
Hadi orta.
Koş lan oğlum. Geri verdim. Sen aç ortayı. Diaz vur kafayı. Hadi be ama.
Keşke içeri çevirseydi.
He.
Kes lan. Diyor ya ben diyecek bir şey bulamıyorum.
<laughs> Sen daha ne adam hat-trick yaptı.
Kes lan. Adam hat-trick yaptı. Aynen.
11 şut çekmişiz lan.
Oo, 5'i gol olmuş. Aslında hiç fena bir istatistik değil. Değil mi?
Harbi he.
Hayır. Marcelo.
Yarısı gibi gibi işte.
Aynen. 11'in yarısı yok ki oğlum. 5.5.
<laughs> Harbi ya.
Oha, Şavezir. At onu Arda.
Raşit Gezal!
Ben dedim ben Diaz'ı orada atardım.
Raşit Gezal!
Diaz'ı atardım ama Gezal de asist yaptı.
Raşit Gezal!
Bakalım kim maçın adamı olacak lan Arda.
Raşit Gezal!
İkisi de asist yaptı.
Raşit Gezal!
Değil mi?
Evet.
Taraftarlara bak. Oo, Gezal Spor.
Oo, Gezal Spor.
Şangay, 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 Şangay.
Şangay, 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 Çin takımı Şangay, en iyi Şangay. 6 oldu arkadaşlar, 6 oldu, 6.
Şangay.
6-3 yeniyoruz orta seviyeyi.
Tokatlıyoruz oğlum. 3 artık Gezal'le Diaz çok hayırlı oldu. Değil mi?
Aynen. Hocam bir şey yok ya.
Sarı kart çıkartır en fazla. En fazla.
Ay, uyardı, yes. Uyardı.
Aynen uyardım. Arkadaşlar 17 dakika.
Arkadaşlar Gezal, Gezal, Gezal.
Gezal. Diaz da söyle oğlum adam hep.
Diaz hat-trick.
Ama şey daha çok asist yaptı. O yüzden bence Gezal olur.
Aynen.
Sence? Sence?
Evet.
Ama orada Kopuşlarla eksi hat-trick yaptı. Bakalım.
İkisi de hat-trick yaptı he.
Ben Gezal diyorum. Sen?
Bence de Gezel olacak ya.
Bir de Gezal'in golü çok güzeldi.
Ve hatta Arda da olabilir şeyleri.
Aynen ama ay, yıldız ama birini seçmek zorunda. İki tane olmuyor ya.
Aynen.
Ben Gezal diyorum ama belli olmaz ya. Değil mi? Diaz şimdi tekrar gönderdik. Arda tekrar gönder. Gönderdim pası. Ahmet ol.
Geçmedi be. <laughs> Ahmetoğlu. Adamın ismi çok güzel lan.
Aynen. Arda hayır be. Almışlar ama sonra tekrar aldı adam ya. Schmeiser. Schmeiser'da bir şey göremedik ama. Adama top gelmiyor ki oğlum.
Schmeiser.
Aferin. Oscar. Gezale. Ara Diaz. Gönder bakayım.
Offside yok. Offside ne alaka ya?
Olmasa ya.
Arda 19 dakikaya girmişiz bildiğin.
He ya.
Arda. Oğlum çok güzel ya. Oğlum var ya iyi ki açmış Şangay'ı açmışız ha, değil mi?
He, Şangay, Şangay, Şangay.
Şangay, Şangay. Bu video bittikten sonra arkadaşlar bitirdikten sonra şey yapacağız. Bunu yükleyirken sileceğiz.
Aynen.
Şangay Anali 2'ye yükseliş. Hayır. Bomba transferler ve yükseliş.
Aynen.
Çok güzel başlık buluyorum ben ya, değil mi? He?
Evet.
Bomba transferler ve yükseliş. De yok. Transfer var. Şimdiden takımın en iyisi oldu ilk maçından.
He. Arkadaşlar bu arada gol krallığına girebilirler.
Aynen.
Çünkü
Ve asist krallığına.
aynen.
Aynen. O güzel. Güzel golü.
Ahmet Ulu'yu akıyorum.
Gördüm. Çektim. Voley!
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 7-3, 7-3 oldu.
Voley!
Voley! Voley attı Şangay.
Voley'nin iki golü oldu. Gel atla üstüme. Voley!
Şangay!
Voley!
Şangay!
Voley!
Şangay!
Şangali! Şangali!
Şangay!
Raşit Gezal! Diaz!
Şangay!
Huli! Raşit Gezal!
Oscar!
Oscar!
De Jong!
Deyon!
Carvalho!
Carvalho! Efe!
Kaleci!
Kale! <laughs>
Şaka!
Adamlar saat kaç?
Vardı. Şimdi oğlum var ya kakama şey falan geliyor mu kaka diyorum.
Kaka mı?
Şey adam ismi neydi?
Şaka.
Şaka da değil lan.
He Musaso.
Ne Musası oğlum?
Kim oğlum?
Götse göz.
He. Gözde ne alaka?
Şeyle alakası var.
Şimayzır! Şimayzır!
Schmeiser, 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 Schmeiser.
Ne diyor lan bunlar?
Görme Carvalho. Yaz. Oscar. Hayır ya.
Kontrol edik, kontrol edik, kontrol edik.
Sıkıntı yok.
Ya.
Dur dur kayma kayma. Schweizer, Schweizer be. Omuzu koydu aldı adamdan top. De Jong. De Jong. Abi takımın babası De Jong. Kim ne derse desin değil mi? Bak bitirme.
Neden bir o? Ahmet Oscar.
Gördüm birini. Oscar mı? Oscar.
Oscar be! Yapma be!
Korner, korner, korner. Gezal açacak abi her şekilde.
Korner evet. Her şekilde oğlum. Gezal 78 mi 79 mu?
Gezal daha ve bakayım. Oscar diyor mu? Gezal ne? 79 aynılar.
He, Gezal aslında oğlum.
Gezal açsın oğlum. Beşiktaş'taki ortaları görüyorsun. Mesut topu kaldıramıyordu hatırladın mı? Oğlum çok geri açtım yanlışlıkla.
Oğlum ne yaptın ya?
Oğlum bu kol açmıyor ki. Bu kol çok... Tamam bitir erken. Hadi ya. Ya illa topu alacağız şuradan. 7-3.
Arkadaşlar.
7-3 arkadaşlar.
Orta seviyede 7-3 yapıyoruz.
Kapıyı kapatayım mı?
Kapa.
Dekont ne?
115.
Onlar 156 mı topla oynadı?
Ya bir gidin ya.
Biz tablodan kaç tane şut çekmişiz? 14.
Dur lan, kim acaba şey?
Diaz.
Diaz.
Gezel.
8.
Wow. Diaz fark atmış.
18 buçuk.
Ben Gezel diyordum ama Diaz bir sürü top aldı.
Ben de güzel oğlum ben. Aynen.
Bakın kaçıncıyız.
7. 15 mi? 20'den 15'e yükseldik arkadaşlar.
Aynen. Eksi 2 averajımız düştü averaj.
En azından şeye geldik.
En azından liderlik yarışına girdik.
Bir.
Ha, liderlik yarışına girdik.
Aynen.
Şu üçlü yıldız. Şu Zangarhan 3'e düşmüş ama Zangarhan hala.
Aga bakın Çin'in şeyi şurada.
Aynen Çin, Japon, Pla Ligi.
He.
Onların şeyi bunlar. Pla Ligi zaten Japon oğlum.
He.
Bu pas ligi. Aa, o zaman VV'ler hep. VV keşke burada olsa var ya, ne kapışırdık VV ile İstanbulspor'la.
He.
Oha, zor bir rakibe benziyor ama.
Zaten onlar da Çin liginde, fark yok.
Aynen Japon daha doğrusu.
Japon mu?
Pla Ligi Japon ya.
Ha doğru.
Bir tek Çin Ligi bir kere var. O da bu pas ligi. Arkadaşlar ya arkadaşlar. Bitirek mi 23 dakika?
Yok be.
Aynen bir yarım saate bulursun. Bitene kadar.
Dur abi. Şimdi aynen.
Bir maç daha atak ya. Aynen Musa Sol gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz her anını açtık size. Her anını arkadaşlar.
7-3 gömdük ama ya.
Yani. Sonraki maça gidiyorum arkadaşlar.
Takımı kaybettin değil mi? Kaydettin aynen. Le final Kugulsar.
Faiz. Lan oğlum şunun sesini kapat, şimdi sesi geldi bize şey yapacak.
Ne?
Öyle telif yeriz falan.
Oo aynen.
Zaten kısık sesi de.
Aynen kısa kalın, o kadardan bir şey olmaz yani, değil mi?
Aynen. Kısmaya gerek yok. Çok az geliyor zaten.
Arkadaşlar her şeyden telif verirse dünya olmasın o zaman, YouTube olmasın yani.
Hı.
Bir de evimizde olursak var ya, ama deplasman, her maçın deplasmanı olsa, dertlerin yağmur olsa yağsa, vazgeçilmez kırmızıyla sarı.
Ay. Ne olsa gönül yağmur olsa yazar. Ölmez. Kırmızı sarıya.
Ömür biter bu sevda bitmez.
Bu sevda bitmez.
112 sene yan yana, yan yana, kırmızıyla sarıyla.
12 sene yan yana, yan yana.
Ya olmadı.
Olmadı oğlum. <laughs> Kırmızı ya sarı yan.
Sarı kırmızı da demek istemiyorum. Arda beni alsana lan.
He lan doğru.
Sarı kırmızı demek istemiyoruz arkadaşlar.
Ben de.
Kırmızı diyelim.
Kırmızı kırmızı yan yana.
Oo! Tamam şimdi maç başladı. Gezale. Arda Diaz'da tekrar pas at. Lan niye pas atmadın oğlum? Hem zaten şey yapacaktım. Yok. Schreizer.
Takımımızın dedesi.
Oscar hadi ha, oha ya.
Takımımızın dedesi kim biliyor musunuz arkadaşlar?
Dur lan dur lan. Ne?
Abi sen biliyor musun takımımızın dedesini?
Dedesi.
Dedesi.
Dedesi. Yani babası.
De Jong.
Aynen. O takımın babası. Kaptan oğlum adam. De Jong yani. Sen de dalga geçmeye mi çalışıyorsun? Yaşlı maçlı diye.
Adam yaşlı.
Adam kaç tane top alıyor. Carvalho. Orada bak bak geldi, Gezer geldi.
Gezel 2-2 karşıladı. Lan ona değil ya. Şunu şunu. Zaten Oscar offside değil miydi Diaz?
Var ya, bunlar 72'lik gösteriyor ya, bunlar en az 80 ya.
Efe.
Efendim.
Abin çağırıyor.
Dur. Diyor. Dur bir dakika, bir dakika.
Diyor.
Videoyu bir durdur.